Herkese merhaba. Çok kısa, çok seri bir videoyla karşınızdayım. Hazır varken söyleyeyim dedim. Bu videoda Vauban nasıl alınır onu anlatacağım. Ana blueprintini hemen ups, Vauban. Vauban yazarak marketten alabilirsiniz. Diğer parçalarını ise Warframe'in Battle Pass'i olan Nightwave'den, para vermiyorsunuz buna hiçbir şekilde. Nightwave'den şu görmüş olduğunuz krediler karşılığında alabilirsiniz. Şu sağ alttan kredi tekliflerine basarak aşağı doğru indiğinizde ya da buraya Vauban yazdığınızda gördüğünüz üzere gövdesi, kafası ve sistemleri var. Niye seri olsun dedim? Çünkü bunlar sürekli olan şeyler değil. Haftalık olarak dönüyorlar diye hatırlıyorum. Şimdi yalan olmasın çünkü vaktinde de bunlar böyle zaman alarmı olarak geliyorlardı. 25, 25, 50, totalde 75 tane krediye yani kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. Aklınızda olsun. Bu videoyu izlediğinizde olmayabilir ama aklınızın bir kenarında dursun. Vauban'ı arıyorsanız Vauban tam olarak buradan geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.